Bu videoyu hayata geriden başladığını düşünenlere ithafen çekiyorum. Ya boyum kısa, dişlerim güzel değil, burnum yamuk, biçimsiz, saçım dökülüyor, sesim iyi değil, hiçbir konuya yeteneğim yok. Ya Allah'ım sen beni niye yarattın diye düşünenler var arkadaşlar. Yani hiçbir yerden mi piyango bana isabet etmez be kardeşim? Karşı cins benden hoşlanmıyor, bana bakmıyor. Ya canları cehenneme ya. Bo- boyum kısa, yok dişlerim kötü. Yaptırırsın geçersin. Sen yeter ki bir alanda uzmanlaş, paranı kazan. Saçını da ektirirsin, burnunu da yaptırırsın, bambaşka bir insana dönüşürsün. Hayat oyununda geride kalmayın. Bakın geride kalmayın. Yıllar geçer, sizden daha da avantajsız insanların sizin önünüzde olduğunu görüp üzülmeyin. AVANTAJSIZLAR. Bu videoyu hayata geriden başladığını düşünenlere ithafen çekiyorum. Şöyle düşünen çok insan var. Bana da mesajlar arada gelmiyor değil. İşte güzel anlatıyorsunuz, iyi anlatıyorsunuz ama şunu bir türlü aşamıyorum. İşte falanca arkadaşım var. Çok yakışıklı, çok güzel. Ailesinin durumu çok iyi. Hobilerine zaman ayırabiliyor. Maddi imkanları var. İstediği kursa gidebiliyor. Benim bu avantajlarım yok. Güzel değilim, yakışıklı değilim. İnsanlar üzerindeki etki seviyem istediğim gibi değil. Bir sürü örnek verebiliriz. Dişlerim kötü, burnum yamuk, işte zayıfım, şişmanım, saçlarım dökülüyor. Bir sürü avantajsız olduğunu düşündüğü noktayı insan bir çırpıda sayabiliyor. İşte diyor ki mesela bir adam düşünelim, erkek. Ya boyum kısa, dişlerim güzel değil, burnum yamuk, biçimsiz, saçım dökülüyor, genetiğim çok iyi değil, hastalanıyorum. Hatta kronik hastalığım var diyor mesela. Sesim iyi değil, hiçbir konuya yeteneğim yok. Ya Allah'ım sen beni niye yarattın diye düşünenler var arkadaşlar. Yani hiç mi bir insanın bir avantajı olmaz değil mi? Şimdi aslında düşününce hak vermesi geliyor insanın. Yani ya kardeşim çirkiniz, boyumuz kısa bilmem ne, bari sesimiz güzel olsaydı. İşte ne bileyim vücut yapımız atletik olsaydı. Yani hiçbir yerden mi piyango bana isabet etmez be kardeşim diye düşünenler çok vardır. Hatta aranızdan bile ne güzel söyledin diyenler olacağına adım gibi eminim. Yani daha önce düşünmüşlerdir bunu. Şimdi ben tabii sonda söyleyeceğimi gene başta söyleyeyim arkadaşlar. Böyle düşünmekte istediğiniz kadar haklı olun. Yani argüman olarak doğru bir argüman ortaya koyduğunuzu varsayalım. Bunun size hiçbir faydası yok. Böyle düşünmenin size hiçbir faydası yok. Bakın bir sürü insan gösterebilirim size. Bu saydığım her şey onda var. Yani boyu kısa, yakışıklı değil, güzel değil, fiziksel hiçbir cazibesi yok ama imparatorluk kurmuş adam.
Şimdi burada isim vermeyeceğim. Sizler aslında biraz düşünecek olursanız hangi holdinglerin başında kimler var dünya çapında ve nasıl tipleri var, nelere benziyorlar. Bunların arasında bu avantajlara sahip olan da çok kişi var ama olmayan da var arkadaşlar. Diyorsunuz ki bu adam, yani sokakta görseniz Hint fakir dersiniz. Bu adam nasıl oluyor da bu koca imparatorluğu kurmuş ve yönetmeyi başarıyor? Şimdi zeka kapasitesi de tabii ki genetik olarak mutlaka etkili. Fakat size şunu söyleyeyim. Çok zeki olarak dünyaya gelmediyseniz dahi, yani hızlı öğrenen, işte matematiğe, fen bilimlerine yatkın bir zihinsel yapınız olmasa bile kendinizi kendi potansiyelinizin üst limitine kadar eğitmeyi başarırsanız son derece yetkin, kafası çalışan, etkili sonuçlar alabilecek kadar kendini iyi ifade eden bir insan haline dönüşebilirsiniz. Şimdi size bu tip düşünmenin en kötü yanından bahsedeceğim. Bu tip düşünen arkadaşlar kendilerini geliştirmiyorlar dostlarım. Evet, boyun bir seksen beş olmayabilir ama mevcut boyunla spor yaparak, iyi beslenerek çok çekici bir vücut hatlarına sahip olmak senin elinde. Çok güzel bir kadın olmayabilirsin ama bu sana nasıl olsa çok güzel değilim baz anlamda, İşte kadınlarda cazibe noktası sayılabilecek çoğu unsur bende yok deyip kanepenin üzerinde tatlıları mideye indirerek iyice kilo almaya e, senin bir kere yani lüksün yok bence. Ya bu durumu daha da kötüleştirmekten başka bir işe yaramıyor. İki tip şey var arkadaşlar, düşünce tarzı. Ya diyeceksiniz ki kartlar benim için iyi dağıtılmamış durumda. Ben o zaman ortaya çok daha yüksek bir irade koymam lazım kendimi geliştirmek için. Şimdi o doğal avantajla dünyaya gelmiş insanlar evet pek çaba sarf etmeden sanki bir yere geliyorlar gibi gözüküyor ama şimdi sizin on, size onların da dezavantajını anlatacağım. Bakın, dünyada hiçbir tatlı zafer yok ki çok büyük avantajlara sahip olmadan zorlukları aşarak başarmış olmak kadar büyük bir zafer. Yani ne demek istiyorum? Ailesinin çok büyük bir desteği olmaksızın bileğinin hakkıyla milyoner olmuş birisi. Kendi şirketini kurup hızla büyütmüş birisi. İnsanlara katkı sağlayacak bir işte uzmanlaşmış ve bunu yapabileceği en yüksek noktada icra etmeye çalışan bir kişi. Finansal zorluklar çekerek bunları aşmış ve servet inşa etmeye başlamış bir kişi. İnanın hazıra konmuş birinden çok daha anlamlı. Bu kişi o zorluklarla savaşırken, o dezavantaj sayılacak unsurlara rağmen başarıyı yakalarken kendini çok daha üstün bir noktaya koyuyor. İnanılmaz bir noktaya evriliyor hayatı, düşünce tarzı, karakteri. Muazzam bir gelişim sağlıyor. Hazıra konan kişilerin dezavantajını size söyleyeyim. Nasıl olsa güzelim, yakışıklıyım, işte karşı cinsin ilgisini küçük yaşlardan beri üzerime çekiyorum diye düşünen birisi kendini geliştirmeye o kadar önem vermiyor. Yaş ilerledikçe o yakışıklılığın, güzelliğin avantajı azalmaya başlayacak arkadaşlar.
Düşünün, yirmi yaşında iki delikanlı. Bir tanesi kızları mıknatıs gibi çekiyor. Öbürü bir sürü dezavantajlara sahip olduğu için, kendi zihinsel dünyasında böyle düşündüğü için böyle söylüyorum. Sosyal ortamlardan izole kalmak durumunda kalıyor. Nasıl olsa beceremiyorum. Bir kızı kahve içmeye davet ettiğimde kabul etmiyor. Ya ben ne yapabilirim o zaman? Kendimi geliştireyim, bir konuda uzmanlaşayım, çok başarılı bir noktaya taşıyayım kendimi. Vücudumu, görsel kapasitemi elimden geldiğince cazip hale getirmek üzere spor yapayım, iyi besleneyim diyerek kolları sıvayıp kişisel gelişim yolculuğuna çıkıyor. Diğeri yirmi yaşında sürekli yakışıklı olduğu için tabii ki diğer arkadaşları da aynı şekilde güzel kadınlar için de bu geçerli. Ortamda bulunması o ortama cazibe faktörünü arttırdığı için, diğer gruplarla kaynaşmayı kolaylaştıracağı için ya da iki arkadaş çıktığınızda iki karşı cinsten birini daha kolay iletişime geçeceğiniz için sürekli davet edilir. Gece kulübüne davet edilir, akşam yemeğine davet edilir. Odağını bozacak birçok davet alır. Çünkü cazip biridir, onunla vakit geçirilmek istenir. Karşı cinsin ilgisi üzerinde çok fazla vardır. Karşı cinsin ilgisi üzerinde fazlaysa ve buna direkt olarak açıksa bu ilgiye cevap verme konusunda kendini geliştirmek, kendini ileriye taşımak, hayattan ne istediğini keşfetmek, amaçlar belirleyerek bunları gerçekleştirmek anlamında çabası sınırlı kalacaktır. otuz yaşlarına geldiğinde ikisi de yirmi yaşında bu kararı almış, kişisel gelişime baş koymuş olan çocuk anlamlı bir iş kurmuş olabilir, çok iyi bir şirkette iyi bir pozisyona gelmiş olabilir, hitabet yeteneğini geliştirmiş, bir alanda uzmanlaşmış, aranan adam haline gelmiş olabilir. Bankada parası, altında arabası, evini almış, hayatta emin adımlarla yürüyen bir hale gelmiş olabilir. Bu kişinin aurası zaten inanılmaz derecede iyi olacaktır arkadaşlar. Bazen insanları görürsünüz, ya bu adamda ne var böyle ya, ya da bu kadında? Çok çekici bir yanı var yani ama o demin saydığım güzelliklerden çok da bir eser yok baktığınız zaman. Yani toplumun genelinin ya bu ne kadar güzel bir kadın ya da ne kadar yakışıklı bir erkek demeyeceği birisi ama etkileme kapasitesi çok ilginç bir şekilde yüksek. İşte kendini bu hale getirmiş bu arkadaşımız. Öbürü ne yapıyor biliyor musunuz? Belki de beş parasız, belki de işinde başarısız. Çünkü devamlı partilemekten, devamlı sosyal ortamlara çağrılmaktan. Çünkü cazip birisi arkadaşlar. Güzellik, yakışıklılık, cazibe insanların peşinde olduğu bir şey. Hem kendileri buna ulaşmak istiyorlar, hem de çevreleri bu tip insanla bezensin istiyorlar. Hem de ilişkide bulunacağı kişinin bu özelliklere sahip olmasını istiyor herkes. Dolayısıyla talep çok fazla. Talebin çok yüksek olduğu güzel bir kadını düşünelim. otuz yaşına geldiğinde nasıl olacaktır? Yoksa ortalama güzellikte bir hanımefendinin aklı başında hareketler yaparak, kendini zihinsel anlamda da geliştirerek, eğiterek, işinde başarılı bir hale gelerek, ayakları yere sağlam basan bir durumda olarak hayatta bulunacağı noktayı düşünün. Bu çok derin bir konu arkadaşlar.
Ya bunu düşünecek olursanız her iki tarafta da istisnalar olduğunu da göreceksiniz. Örnek veriyorum, o yirmi yaşında bu avantajlara sahip olmayan, hatta çoğunluk, bakın çoğunluk yerle bir olabilir. Kendini alkole verebilir. İşte erkeklerde black pill denen bir olay var. Yani ben fiziksel olarak dezavantajlarla dünyaya geldim. Ben en iyisi şey yapayım, vazgeçeyim. Yani kendimi geliştirmek de boş iş. Bunlardan hepsinden uzak durayım, kadınlardan uzak durayım. İşte alkol alıyor, bilgisayar oyunlarına kendini veriyor. Televizyonun karşısında Netflix dizilerini izliyor. Pek de bir şey yapmıyor. Ve ondan sonra hayatı yokuş aşağı gitmeye devam ediyor. İnanın bana bu şartlarda demin saydığım özelliği göstererek kendini geliştirme yolculuğuna adayan insan sayısı az. Öbür tarafa bakacak olursak güzel ve yakışıklı olan insanlarda oran tam tersine. Yani çok güzel ve yakışıklı olup hakikaten o yirmi yaşında avantajsız olan kişinin kafa yapısıyla yola çıkan insan sayısı bu sefer az olduğunu göreceksiniz. Yani adama bakıyorsun, hem yakışıklı hem aileden durumu iyi ama bunu şımartma, şımarmadan, savsaklamadan kendisi de başarılı olmuş, kendisi de iyi bir eğitim almış, kendisi de işte aile şirketi varsa onun başına geçmek üzere kendini donatmaya başlamış. Ya da kendi işini kurmak üzere ailesinden destek almış. Yani yaşıtı olan aynı benzer durumdaki pek çok insan gece kulüplerinde tek derdi loca var mı acaba bu akşam, kaptırmayalım başkalarına diye düşünmekken bu arkadaşlarımız kendilerini geliştirmek için çaba harcıyorlar. Zaten bunlar unique dediğimiz, yani inanılmaz derecede yıldızı parlayan, e, kartların çok iyi dağıtıldığı ama bu kartlarla da hayat oyununu çok iyi oynayan insanlar. Arkadaşlar, okey oynayanınız vardır. Okeyde tabii ki elden gelen avantajlar çok önemli. Ama iyi bir okey oyuncusu eli kötü geldiğinde moralini asla bozmaz. Gelen birkaç taşla çok güzel seriler yakalayıp hızla sonuca gidebileceğini bilir. Çünkü bunu daha önce defalarca deneyimlemiştir. Ama hayat oyunu böyle değil ki. Okey masasına yüzlerce kez oturduğunuz gibi bu hayat oyununun başına yüzlerce kez geçmiyorsunuz maalesef. Bir kere daha deneme şansınız olsa o hayatta yapmanız gerekirken yapmadığınız ya da yapmamanız elzem gelirken yapmayı tercih ettiğiniz bazı şeylerden sonuçlarını gördüğünüz için uzak durup hayat stratejinizi ona göre geliştirme şansı elde edebilirdiniz. Ama yok maalesef böyle bir şansımız. Bir kere bu dünyaya gelip bu hayat oyununu tecrübe ediyoruz. Peki ne yapılabilir? Evet, bir hayatı komple yaşayıp hatalarınızı tespit edip bunları düzeltmekle ilgili bir şansınız yok ama bir yıla ne demeli? Bir beş yıla ne demeli? Bir on yıla ne demeli? otuz yaşındaki birisi şunu düşünse, ya yirmi yaşımdan otuz yaşıma kadar ben neler yaptım? Vaktimi, zamanımı, paramı, enerjimi nelere harcadım? Sağlığım, finansım, ilişki kapasitem nasıl? İş başarım, kariyerim ne alemde?
Ya otuz kırk yaş arası da çok değerli bir aralık. Ben burada bu hataları tekrarlamayayım ya da yapmam gerekip yapmadığım, savsakladığım şeyleri yapayım kararı alabilir. Ben bunun her sene, hatta senede birkaç kez daha yapılabileceğinden yanayım. üç aylık değerlendirmeler yapabilir bir insan. Yani avantajım yok diye üzülmeyin. Size elden okey gelmemiş olabilir. Serileriniz olmayabilir. Hiçbir taşın hiçbir taşla alakası da olmayabilir. O anda o şekilde başlayabilirsiniz hayata. Bilgiye ulaşmanın bu kadar kolay olduğu bir çağda sizin kafaya takıp uzmanlaşamayacağınız bir alan yok arkadaşlar. Bakın ben bunu size niye bu kadar rahat anlatabiliyorum? Çünkü sizler bu videoyu izleyebiliyorsunuz. Bu da bir cep telefonunuzun, bir tabletinizin, bir bilgisayarınızın olduğu manasına geliyor. Tabii ki buna bile ulaşamayan insan var mıdır? Vardır yani. Ama konumuz onlar değil ki. Siz onlara bakıp mı hayatınızı planlayacaksınız? Şu anda bu videoyu izleyebiliyorsanız demektir ki siz teknolojiye ulaşımı olan, kafası çalışan, kendini geliştirmeye çalışan birisisiniz. O zaman hiçbir bahane kabul edilemez. İnternet elinizin altında. Udemy gibi bir platform var. YouTube sayısız ücretsiz içerikle hizmetinizde. Neden bir konuda uzmanlaşmayasınız ki? Bakın ben bu kadar işimin arasında bir de bu YouTube'da video hazırlamak için işte montajlama, e, video çekim konularında bile kendimi geliştiriyorum şu anda. yirmi yaşında gençlere bakıyorsunuz. Bu konuda hiçbir çabası olmadığı gibi aslında inanılmaz bir sektör haline gelmiş durumda. Gözünüzü açın arkadaşlar. Video editing, video çekimi, mesela kameramanlık, artık böyle talep gören insanların YouTube'da kanal açmaya ve bunu büyütmeye çok hevesli olduğu ve daha da olacağı, bakın unutmayın bu dediğimi, bir dönemde size ihtiyaç olacak. Birçok kişi var yani YouTube'da içerik üreten ve bunların kendi kameramanları, kendi maaşlı edit yapan çalışma arkadaşları var. Bugün bir tane ücretsiz hatta montaj programının nasıl kullanılacağı ile ilgili YouTube'da da yüzlerce eğitim videosu varken sizin bu konuda kendimi geliştiremem demeniz hata olur. Aynı şekilde borsalar. Ufak paraların yıllar içerisinde çeşitli metotlar kullanılarak ve kararlı olunarak ne kadar büyük rakamlara ulaşabildiğini artık yıllar geçtikçe ispatlanmış durumda. Aynı şekilde birçok insan işte kripto piyasalarında ya da normal piyasalarda hızla paralarını büyütebiliyor. Ama kimler? Tabii ki bu alana baş koymuş, kendilerini geliştirmiş, aklın, bilimin, ilmin yolunda giderek işi gerçekten yapmakla ilgili hevesli ve bunu öğrenen arkadaşlarımız ancak başarıya ulaşabiliyor. Burada da yüzde çok az. Yüzde beş. Yüzde beş. yüz kişi yola çıkar, beş kişi başarılı olabilir. Bunlardan sadece bir tanesi en iyi ihtimalle ikonik bir başarı elde eder o alanda. E geri kalan o kadar insan nerede hata yapıyor? İşi ciddiye almamakta, çabuk pes etmekte, en ufak bir engelle karşılaştığında moral bozmakta. Tam uzmanlaşmanın arifesindeyken vazgeçiyor arkadaşlar bazı insanlar. Hataları yaptıkça biz aslında öğreniyoruz.
Hatadan daha iyi bir öğretmen olmayabilir bazı konularda. Bunu unutmayın arkadaşlar. Neden iş hayatında çok başarılı olmuş insanların geçmişlerinde birkaç batış hikayesi olduğunu hiç düşündünüz mü? Adam o hatalarından ders alıyor. Ben ne bok yedim diyor, tamam mı? Yani iş kurmuşum, bu noktaya getirmişim. Belki uçkuruna hakim olamamıştır erkekse. İşte parasını kadınlara saçmıştır. Ne bileyim ben e, paranın birdenbire gelmesiyle şımarıp aşırı tatiller, aşırı tembellik nedeniyle işlerini ihmal edip e, şirketini batışa sürüklemiştir. Nedeni her ne olursa olsun bundan ders aldıysa ikinci denemesi çok daha iyi olacaktır arkadaşlar. Ya konuyu da bayağı bir dallanıp budaklandırdık. Toparlayacak olursak hayata avantajsız geldiğiniz için lütfen moralinizi bozmayın. Bu size hiçbir şey kazandırmaz ya. Bir konuda en iyisi olmaya adayın kendinizi ya. Konu önemsiz. Demin ben iki tane örnek verdim sadece. Siz müzisyen bile, hani dedim ya müziğe karşı bir kabiliyetim yok, sesim iyi değil diye düşünüyorsundur. Ama piyanonun başına bir oturup artık online piyano bile öğreten programlar var yani. Belki de çok yetenekli olduğunuzu fark edeceksiniz. Denemeler yapmak gerekiyor, araştırmak gerekiyor. Bir de bir süre kendinizi geliştirmeye odaklanmanız gerekiyor. Ya arkadaşlar, eğer olmuyorsa zorlamayın bazı konularda. İşte karşı cins benden hoşlanmıyor, bana bakmıyor. Ya canları cehenneme ya. Sen kapan, kapan kendine, kabuğuna, çekil bir müddet, geliştir kendini, bir alanda uzmanlaş, başarıyı getir. Bak o zaman ne olacak? Her zaman söylediğim gibi bir şeyi yarım yamalak yapmaya çalışmaktansa, tırmalamaktansa geri çekil, güçlen, çok daha güçlü gel, rahat yapmaya başla. O amacın her neyse. Ha, bu konuda sabaha kadar konuşabilirim arkadaşlar. Ama videonun konusundan daha fazla sapmayalım. Avantajsızlıkları kafanıza takmayın. Yok boyum kısa, yok dişlerim kötü. Yaptırırsın geçersin. Sen yeter ki bir alanda uzmanlaş, paranı kazan. Saçını da ektirirsin, burnunu da yaptırırsın, bambaşka bir insana dönüşürsün. Sakın bunlara kendinizi fazla kaptırmayın, bu olumsuz düşüncelere. Hayat oyununda geride kalmayın. Bakın geride kalmayın. Yıllar geçer. Sizden daha da avantajsız insanların sizin önünüzde olduğunu görüp üzülmeyin. Hepinizi çok seviyorum. Bu konularla ilgili videolarım devam edecek. Konu ihtiyacınız varsa lütfen yorumlara yazın. Bunları çekeceğim. Şu anda arkadaşlarımızdan gelen mesajları da planlamış durumdayım. Bunları zaman içerisinde kanalımızda göreceksiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere.